Beynimiz her şeyi kaydeder mi? Önceden öğrendiğimiz, sonra unuttuğumuz bir ilmi tekrar hatırlamanın yolu var mı?
Bir gün bir trafik kazası geçiriyor bir hasta. Yoğun bakımda devamlı konuşuyor hasta. Oradaki ilgilenen yoğun bakım hekimi de meraklı birisiymiş. Bütün konuşmalarını kaydediyor onu. Sonra hasta iyileşiyor kafa travması. Yoğun bakımdan çıkıyor. Ondan sonra onunla bu konuşmaların üzerine çalışıyorlar. Bakıyor İtalyanca konuşuyor. Ben İtalyanca bilmiyorum ki diyor. Hayda, şimdi İtalyanca bilmeyen bir kimse İtalyanca konuşuyor diyor. Bunu hemen reenkarnasyon zannediliyor eskiden. Eski kişiliği burada bu şekilde çıktı gibi. Halbuki bunun aslında bir kriptomnezi olduğunu, yani kişi bir bilgiyi beyni kaydetmiş, daha sonra unutmuş onu. Unutkanlık gibi gözüküyor ama kayıtlı bilgi duruyor. O kişiyi araştırılıyor. Babası diplomatmış. Evlerinde İtalyan bir hizmetçi varmış. O İtalyan hizmetçinin yanında büyüdüğü için o İtalyan hizmetçinin konuşmalarını beyin kaydetmiş. O hizmetçi gidince bir daha kullanmamış, unutmuş. Kriptomnezi olmuş. Bu davranış nörolojisini ilk bulan beyin cerrahı var. Bu beyne uyarılar veriyor beyni açtıktan sonra. Şuur açık kişinin. Beyin çünkü ağrı duymayan bir organ olduğu için uyarı veriyor. Çocuğunun doğum sancılarını yaşıyor kadın. Bunu yayınlayınca bilimdeki hafıza ile ilgili kavramlar değişti. Yani beyinde hiçbir bilgi kaybolmuyor. Yani müthiş bir organ beyin. Mucize yani. Beynimizi aynı kaynak kullanım yöntemleriyle o bellek havuzunu iyi yönetmemiz lazım. O bir hazinedir bize verilen. O hazineyi iyi yönetirsek hayatımızda bizi amacımıza götürür, hayatımızı iyi ve güzel yaşamamızı sağlar.